Merhaba HepArtı izleyicileri. Bugün Türk mutfağından efsane lezzetlerle karşınızdayız. Lahmacun mu döner mi? Baklava mı sütlaç mı? Seçim senin ama dikkat, sadece birini seçebilirsin. Hazırsan başlıyoruz. Cevaplarını yorumlara yazmayı unutma. Lahmacun mu, döner mi, tantuni mi? Başlangıçtan tokat gibi geldi. Lahmacun çıtır mı çıtır ama dönerin de kokusu yeter. Tantuni sevenler de buradaysa yorumlara gelsin. Künefe mi, baklava mı, sütlaç mı, tatlı krizine hazır ol. Şalgam mı, ayran mı, limonata mı? Susayanlar ekran başına. Adana usulü sert bir şalgam mı, buz gibi ayran mı, yoksa ferah limonata mı? Islak hamburger mi, burger mi, patso mu? İstanbul sokak lezzetleri çatışıyor. Lokum mu, akide şekeri mi, cezerye mi? Osmanlı'dan bugüne gelen tatlar, diş kıran akide mi, yumuşak lokum mu yoksa sağlıklı tatlı cezerye mi? Kıymalı makarna mı, yoğurtlu erişte mi, fırın makarna mı? Ev yemeği gibisi yok. Patates kızartması mı, kumpir mi, kaşarlı patates mi? Patatesle yapılan her şey güzel ama bu sefer seçmelisin. Lokma mı, tulumba mı, çörek mi? Şerbetli mi şerbetli sorular başlıyor. Lokma yağıyla tulumba yarışa girerse çörek aradan sıyrılır mı? Türk kahvesi mi, çay mı, salep mi, bol köpüklü bir karar anı. Göz göze bir kahve mi, demli bir çay mı, yoksa kış dostu salep mi? Sucuklu pide mi, peynirli pide mi, karışık lahmacun mu? O fırın kokusu burnuma geldi bile. Kurabiye mi, irmik tatlısı mı, güllaç mı? Sıcacık kurabiye mi, şerbetli irmik tatlısı mı yoksa Ramazan klasiği güllaç mı gönlünü çalıyor? Gazoz mu, vişne suyu mu, ayran mı? Buz gibi içecekler kapışıyor. Cips mi, leblebi mi, çekirdek mi? Film açıldı, atıştırmalıklar hazır. Sütlü çikolata mı, bitter çikolata mı, beyaz çikolata mı? Çikolata aşıkları burada mı? Enerji içeceği mi, soğuk kahve mi, buzlu limonlu çay mı? Yorgun musun? Hangisi seni hayata döndürür? Şeker mi, pekmez mi, reçel mi? Kahvaltıya tat katıyoruz. Rafine tatlılar mı, doğal olanlar mı?
Eti brownie mi, Ülker gofret mi, Halley mi? Efsaneler sahnede. Brownie'nin yoğunluğu mu, gofretin çıtırlığı mı, yoksa Halley'in marshmallow keyfi mi? Çilek mi, muz mu, elma mı? Biraz da meyveyle arayı düzeltelim. Kek mi, revani mi, cupcake mi? Çayın yanına hangisini alırdın? Tavuk kanat mı, ızgara köfte mi, ciğer şiş mi? Mangal kokusu burnumuza geldi. Menemen mi, sahanda yumurta mı, haşlanmış yumurta mı? Şimdi de kahvaltı masasına oturuyoruz. Mantı mı, erişte mi, pilav mı? Anne eli değmiş gibi üç seçenek. Şeftali suyu mu, portakal suyu mu, elma suyu mu? Meyve suyu üçlüsü geliyor. Supangle mi, kazandibi mi, profiterol mü? Kaşıkla yarışa girmek üzeresin. Tavuk nugget mi, paçanga böreği mi, balık köftesi mi? Farklı mutfaklardan üç farklı lezzet. Maraş dondurması mı, damla sakızlı mı, frambuazlı mı? Dondurma severler dikkat. Dürüm mü, tantuni mi, gözleme mi? Sokağın lezzeti bu üçlüde. Çiğ soğan mı, çiğ yumurta mı? Şimdi gerçekten zor bir karar. İkisini yemek mi yoksa videoyu beğenmek mi? Hadi dürüst ol ve yorumlara yaz. Şekerleme mi, pamuk şeker mi, karamel mi? Çocukluğumuzdan gelen tatlar. Muzlu milkshake mi, karamelli mi, vanilyalı mı? Tatlı ve serin bir final. Elmalı turta mı, çilekli turta mı, limonlu turta mı? Tatlıların meyveli yüzü karşınızda. Simit mi, tost mu, sandviç mi? Sokak kahvaltısı üçlüsü. Sade dondurma mı, çikolatalı mı, limonlu mu? Yazın serinlik yarışında üç favori. Soğan halkası mı, sigara böreği mi, çıtır patates mi? Atıştırmalıklar ringe çıktı.
Spagetti mi, fırın makarna mı, erişte mi? Makarna severler ekran başına. Reçelli krep mi, pankek mi, French tost mu? Kahvaltının en yumuşak halleri. Mevsim salata mı, makarna salatası mı, patates salatası mı? Renkli tabaklar ama zor tercihler. Kruvasan mı, çikolatalı açma mı, üzümlü çörek mi? Tatlı hamur işleri kapışıyor. Sprite mı, soğuk çay mı, gazoz mu? Köpüklü serinlik vakti. Cevizli baklava mı, elmalı kurabiye mi, vişneli turta mı? Fırınlardan gelen kokular yarışta. Ülker mi, Eti mi, Nestle mi? Markalar savaşı. Ülker klasik, Eti yenilikçi, Nestle global. Senin favorin hangisi? Sütlaç mı, fırın sütlaç mı, krem karamel mi? Finali sütlü tatlılarla yapalım. İşte bu kadar. Tam kırk iki zorlu ve lezzetli tercih. En çok hangisinde zorlandın? Hemen yorumlara yaz. Eğer eğlendiysen beğenmeyi ve HepArtı kanalına abone olmayı unutma. Bir sonraki quizde görüşmek üzere.